Evet, ben böyle bir şey aldım. LetGo'dan. Kutusunda çok az kullanılmış H P Omen yirmi yedi inç. Şöyle bir ayağı var. Bakalım. İçinden bir çıkaralım. Şöyle display kablosu. Şöyle kutusunda çıkaralım. Bakalım. Şimdi bunu Google'dan baktım. Ayrıca bu Razer'ınmış. Google'dan baktım. Akakçe'de on altı bin beş yüz civarındaydı. LetGo'ya arkadaş dört bin dokuz yüzden koymuştu. Ben bunu pazarlıkta dört bin beş yüze aldım. Ama iyi mi yaptım, kötü mü yaptım bilmiyorum, bakacağız. Testlerini yaptım. on yedi ayda garantisi var. Güzel, sağlam, öküz gibi bir monitör. Çok da ağır. yüz altmış beş hertz, yirmi yedi inç. Full H D. Ama zaten Allods oynadığımız için çok da öyle yüksek çözünürlüğe ihtiyacımız yok. Bakalım, bir kuralım, bir de sistemi masanın üstüne görelim. Evet, bu benim şu an kullandığım sistem. Şu monitörü emanet koydum buraya, on dokuz inç. Şu Samsung'un monitörü, bunu pivot yapacağım yan ekran olarak. Bu da işte kasamız. Bunlar böyle. Şu benim vazgeçilmez adamım. Şimdi bunları kaldıracağız. Yeni aldığımız monitörü buraya yerleştireceğiz bakalım. Şöyle.
Okay, let's go.
Ойлағанды түршігеді денем, күлім келсең дем таба алмай неден оян. Сен тек елес, бұл мен емес, сен тек елес жаныма.
Half past twelve, and I'm watching the late show in my room all alone. How I hate to spend the evenings on my own. Autumn wind blowing outside the window as I look around the room, and it makes me so depressed to see the gloom. There's not a soul out there, no one to hear my prayer. Gimme, gimme, gimme a man after midnight. Won't somebody help me chase the shadows away? Gimme, gimme, gimme a man after midnight. Take me through the darkness to the break of the day.
Belli. Böyle.
Orayı. Bye bye.